Ruh ve kutbiyete devam ediyoruz. 120. günden itibaren bağışıklık sistemini de yöneten melatonin hormonundan bahsettik. Gençliğinizde giderek ceviz büyüklüğüne gelen epifiz bezi erken yaşlarda bağışıklık sistemini en üst seviyede çalıştırdığı için yaşam bağları kuvvetlidir. Ne yapıyor virüs? Gençleri pek öldüremiyor. Sebebi bu. Melatonin hormonu fazla salgılanıyor çünkü. Yaşlandıkça epifiz bezi giderek küçüldüğü için salgılanan bedenin en önemli antioksidanı olan melatonin en az seviyede salgılanmaya başlar. Bezelye büyüklüğü falan biraz da hatta küçülüyor yaşlılarda, epifiz bezi çok küçülüyor. Bağışıklık sistemi timus bezi aktifliğini yitirince de dış yıkıcı güçlere veya organları çalıştırmayacak etkilere karşı savunmasız kalan beden ölümle yok edilişe geçer. Demek ki bu virüs yaşlıları bu yüzden öldürüyor. Konumuza dönersek, 3B realitesinde yaşamın anlamı dengede olarak, yani pozitif ve negatif etkileri dengede tutacak seçimleri yaparak yaşamaktır. Hayatta kalmanın tek çaresi budur. Denge bozulursa yaşam da tehlikeye girer. Bu sebeple sürekli bunlar benim başıma neden geliyor yakınmaları yaparız. Ancak tabii ki yaşamdaki diğer önemli konu kadersel esma terkibinizdir. Bazen ne kadar dengede olmak isteseniz de başınız bir türlü dertten kurtulmaz. Ya da hep tehlikeye itilirsiniz, denge bozulur. Bunun sebebi karmalardan kaynaklanan derslerin alınması için size biçilen esmasal kader programıdır. Hep bu size kolaylaştırılır. Yani esmanıza göre şekillenen kaderinizde o esmalara uygun meslek seçersiniz, ona göre yaşarsınız, ona göre duygu, düşünce üretirsiniz. İnanın bu konuda çok tecrübe edindim. Sayısız insanın esma terkibine baktım, doğum esmalarına ve ortak esmalara sahip olan insanların hayatları hep birbirine benziyordu. Olaylara karşı verdikleri tepkiler, yaşamları, bazı farklar olmakla beraber genelde inanın çok benziyor.
Yani kaderin böyle oluştuğunu da artık iyice öğrendik. Biliyorsunuz uzun zamandır anlatıyorum kader konusunu. Size kolaylaştırılan kaderinizdir. Yani ne kolay geliyorsa o esmaya göre bir adam kadınsınız. Ona göre yaşıyorsunuz. Genelde de yüksek benliğiniz güvenli alanda tutmak istediği için, sizi yaşatmak istediği için hep kolaylaştırılanı istersiniz. Kolaylaştırılan da güvenli alandır. Yani dengede olduğunuz durumdur. Devam edelim. Yani bundan sonra bu çok pozitif, bu da çok negatif diye insanları yargılarken daha bilinçli olalım. Kime göre pozitif, kime göre negatif. Ayrıca bazı perdeli bilinçler çok fazla manipülasyona veya obsesyona veya majisel etkilere açık kalabilirler. Bunun sonucunda da aldıkları titreşim dalgalarına göre dengesiz halde olup hem kendilerine hem de çevrelerine zarar verebilirler. Her insanın içinde hem negatif hem de pozitif taraf vardır. Asıl olan dengede kalıp hayat enerjisini korumaktır. Yani sonuç olarak diyorum ki arkadaşlar, ruh şunu istiyor ya da sizi yöneten yüksek benliğiniz kopyasını size yansıtmıştı ya, o kopyayla siz bu bedende hareketlenmeye başlamıştınız, yaşamaya başlamıştınız. 21. günden itibaren başladı epifiz beziyle. 120. günden sonra da tamamen ruh bağlandı modemle, epifiz beziyle. Artık canlı beden oldunuz. Ve daima şunu istiyor epifiz bezinin çalışma biçimi. Dengede ol insan bedeni diyor. Sen dengeni bozarsan diyor, önce diyor yüksek benliğin seni darbeler diyor. Çok pozitif. İşte ben kendimden örnek vermek gerekirse hep kendimi feda ettim. Ailem için, dostlarım için, işim için falan filan bir sürü hep böyle kurban olayım, feda olsun falan. Ne oldu? Öyle oldu. Sonunda da sürekli acı çekiyorsun. Bu yaşıma kadar anlamamışım ben bu durumu. Daha yeni anlıyorum. Siz de anlayın lütfen.
Önce kendi yaşamına saygı duyacaksın dedi. Sana verilmiş. Ya o kadar çok ruh var ki beden arıyorlar, beden için sırada bekliyorlar. Beden verilmesi büyük bir onur ve sen bunu şereflendireceksin, koruyacaksın. Çünkü ruhun bunu istiyor. Ruhun ne istiyor? Tekamül istiyor. Tekamül de nerede oluyor? Mekanda oluyor. Yani bu dünyasal platformda, yaşar platformunda, matrixinde sen de bir mekansın, dünya da bir mekan, çevrendeki bütün varlıklar da birer mekanlar, biyorobotik kalıplar. Bunlar madde biliyorsunuz stabildi, amorf madde halindeyken durağandı. Onu hareketlenen ruh idi, yaşam can suyu olan ve bu ruh da senin içine konmuyor. Veya gümüş kordonla bağlı olması dememiz spatyuma ve bedene aslında bir nazari bakış. O kordonun da böyle bildiğimiz ütü kordonu gibi bir kordondan bahsetmiyoruz. Aynadan, yansımadan bahsediyoruz. Ve bu aynalar erişilmez uzaklıktalar. Her bir birimde, zerrede de külde de. Yani külde olan ayna, ruhla madde arasındaki ayna, bizim içimizdeki en küçük hücremizde de var. Hücrenin de ruhu var. İnsan bedeninin de ruhu var. Ve burada şok bir bilgi daha vereyim. Ruh kristaldir. Enerjetik kristal yapıdır. Yani epifiz bezinizde olan piezoelektrik suyun içindeki aktif kristaller ruhun yansıdığı yerdir. Bütün çakralarınızda da kristaller var. Bu kristaller birer kutsal geometrik şekildedir. Kimi lotustur, kimi teserak görünümündedir, kimi daireseldir, kimi yıldız biçimindedir, boğaz çakrası gibi. Bunların hepsinde kristaller saat yönünde dönerler. Hani diyoruz ya çakraları temizledik, saat yönünde döndürürüz ve renklerinin açılmasını spiral döndüre döndüre o enerjiyi vererek Merkabah çalışması yaparak yaparız.
Şimdi kristaller neydi? Birer kayıt cihazlarıydı, öyle mi? Atlantis'ten gelen bilgilere veya şu anda da bilgisayarların içinde de kristaller var. Altında var, kristal de var. Birer kayıt cihazı kristaller ve bağlantılar. Demek oluyor ki enerjetik kristal yapılar ruhu temsil ederler. Ve şunu da biliyoruz ki bazı akışlara göre en üst seviyedeki mekansal matrikslerde enerjetik kristal piramidal yapılar var. Bunlar matriksleri en tepeden aşağıya kadar şekillendiriyor belli bir hiyerarşide, ilahi nizamda aşağıya doğru iniyor. Ama hep kristal sistemler var. Bunlar sizin bildiğiniz madde kristaller değil, enerjetik kristaller, latif yapılar. Demek oluyor ki ruh yapısı enerjetik kristal yapıdır. Bu yansır. Geçen videolarda anlatmıştım. Beyaz piramitten yansıyan ışığın hüzmesi farklı görüntüler, farklı renkler verebilir. Mavi renkli prizmadan ya da piramitten geçen ışık farklı geometrik şekiller verebilir. Teserakın içine yansıtırsam farklı yansır. Altıgen hegzagonal kristal yapıya yansıtırsam farklı yapılar öbür taraftan çıkar, yansır. Yani biz birer mekanda biyorobotik kalıp olarak ışık varlık isek, bu ruh bize yansıdığı zaman biz farklı yaratılırız. Ve o ruha yüklenen program cenine yansıdığı zaman spatyumda hazırlanan kadersel programa göre Önceden tamamen oluşturulmuş yapı, ruh, beden, akıl bütünleşik yapısı ona göre ana karnında şekilleniyor ama aslında bu hazır. Hazır olarak ana karnına yansıtılıyor ruhla birlikte. Hani ben daha önce ne anlattım? Bu griler kaçırıyorlar, ruhu çekiyorlar. Çünkü anti evreni kullanabiliyor bunlar. Ruhu gemilerine ya da gezegenlerine götürüp maddeye dönüştürüyorlar. Üstünde işlem yapıp maddeyi tekrar ruh bedene dönüştürüp yatakta yatan bedenimize aktarıyorlar. Bazen zamanlama hatası yapıyorlar. Sebebi neydi? Ruh bedenin bütün özelliklerini, yaşamında yaşadığı bütün özelliklerini kayıt ediyor. Nereye kayıt ediyor? Bu kristal yapısına kayıt ediyor. Dolayısıyla bu kristal yapıyı yansıttıkları zaman projeksiyon gibi olduğu gibi bütün özelliklerin yansıyor. Yani ruhtan beden yaratmaları onlar için kolay bir teknoloji. Biz de 4B'ye geçersek bunlar bize de kolay gelecek ve tohumlama da bize kolay gelecek. Şimdi bir şeyden bahsedeyim. Virüs, bu virüs, korona ya da diğer bütün virüsler bir beden bulduklarında ürüyorlar. Bedene ihtiyaçları var. O zaman ruhun da bedene ihtiyacı vardı, değil mi? Ve bu virüsler, bugün bilimsel bir makalede okudum. Doğada kristalize olarak bulunuyorlarmış. Aa, ruh da öyleydi. Demek ki bu virüsün yapısı bir çeşit ruh yapısı, kristalize bir yapı ve bedene ihtiyaç duyuyor yaşamak için. Bedende ürüyor. Ve bizim içimizde bir alien gibi giriyor. Yani içimize girdiği zaman sen onunla mücadele ediyorsun. O da bir varlık, sen de bir varlık haline. Adam diyor ki senin hücrelerine ben yerleşirim. Hücrelerinin sahibi ben olurum artık diyor. Sen karşı çıkarsan da bu sefer savaş ediyor. Ya sen kazanıyorsun ya o kazanıyor. Çok önemli bir şey anlattık arkadaşlar. Ruhun ne olduğunu anlattık.
Devam edelim. Bu arada mikropların, parazitlerin görevli olarak entropik hizmette olmaları aslında onların yaşam enerjilerini korumak, kendilerine pozitif etki etmek içindir. Yani adam bizi yıkarken kendi için hayır yapıyor. Sana negatif ama kendine hayır. Onlar da bizler gibi dengede parazit olarak yaşayıp kendi canlılıklarını sürdürmek isterler. Aynı biz gibi. Onlar da dengede yaşamak istiyorlar. Yani nasıl biz ruh bedene bağlandığı zaman dengedeyiz. Onlar da beden bulduklarında dengede yaşayıp hayatta kalmak dengede kalmaktır arkadaşlar. Bizler de ne yapıyoruz? Bir canlıyı yemek için öldürdüğümüzde bitkileri veya hayvanları, onların yaşam enerjilerini üstümüze alıp kendi yaşam enerjimizi yükseltiyoruz. Böylelikle kendimize fayda, pozitif sağlıyoruz. Ancak bir yandan karşıdaki varlığı yok ederek negatif etki etmiş oluyoruz. Ancak dengede olduğu için ilahi nizama uyuyor. Yok olan varlık ise hücresel olarak size geçmiş, sizde hayat bulmuş oluyor. Bunda da yok oluş ve sizde doğuş olarak bir denge var. <clears throat> Ne yerseniz osunuz. Demek ki <clears throat> insan organizmasında da yediklerimizden <clears throat> dolayı genetik bir kombinizasyon, pardon özür dilerim, sesim kötü. Kombinezonun <clears throat> karmasını taşıyoruz.